Model Kaşifi YouTube kanalına merhaba sevgili hanımlar. Tasarımı bana ait olan Samanyolu örgü modeliyle hazırlamış olduğum farklı renk ve dokudaki iplerle yapılmış olan örgü çalışmalarımı görmektesiniz. Ben fikir vermesi amacıyla önceden hazırlığımı yaptım ve sizlere sunuyorum. Modelimizde modelimizin anlatımını üç buçuk numaralı şişim ve ona uygun bir iplikle yapacağım. Modelimiz sekiz ilmek katları ve artı bir ilmekten oluşuyor. Ben on yedi ilmek, ikişer de, birer de kenar ilmeği olmak üzere toplam on dokuz ilmek üzerinden anlatımımı yapacağım. Şimdi gelin anlatımımıza, çalışmamıza başlayalım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmekten sonraki bir ilmeği ters olarak örüyorum. Ardından gelen iki ilmeğin içine bir birlikte giriyor ve keserek düzden tek ilmeğe düşürüyorum. Sonra ardından gelen bir, iki ve üç ilmeğin içine birlikte giriyorum sağ şişimle. Bir çekip alıyorum, bir doluyorum. Aynı yere yeniden sağ şişimle girip çekip alıyorum, bir doluyorum. Ve yeniden sağ şişimle gidiyor, çekip alıyorum. üç ilmeğin içinden beş ilmek çıkarttım. Sonra sıradaki iki ilmeğin içine yeniden giriyorum. Düz örgüyle tabii bunlar hep keserek bir ilmek haline getiriyorum. Ve ilmeğimi, son ilmeğimi, modelime ait olan tek ilmeğimi ters örgüyle ipliğimi öne alarak örüyorum. sekiz ilmekten oluşan model çalışmamızı, motifimizi tamamladık. Şimdi modelimizi, motifimizi bir kez daha tekrar edelim. İpliğin, e, örgünün ön yüzündeyiz. Düz örgü yapıyoruz. İki ilmeği kesip tek ilmek haline getirdim. Sıradaki üç ilmeğin içine giriyorum yine sağ şişimle. Bunları da bir dakika. üç ilmeğin içinden beş ilmek çıkartma işlemini yapıyorum ve yaptım. Sonra yeniden iki ilmeği kesip tek ilmek haline getirdim. Ve sıranın sonundaki motifim, modelime ait son ilmeğiyle bir ilmeği de ipliği öne alıyorum. Ters olarak bir defa örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve modelimin ilk sırasını tamamladım. Çeviriyorum. Örgümün arka sırasındayım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Modelin ön tarafında ters olarak ördüğüm ilmeğim bu tarafta düz olarak örülecek ve ördüm.
Bu model son derece şık ve son derece güzel bir model. Hem yetişkin hem çocuk örgülerinde uygulayabileceğiniz, çocuk battaniyeleri örebileceğiniz bir model. Yalnızca dikkat etmeniz gereken e, model kendisini toplayan bir olduğu için bir dakika toplayan bir model olduğu için e, ilmeklerinizi alırken biraz gevşek örmeniz. Bakın diğer ön yüzde ters ördüğüm ilmeğimi bu yüzde düz ördüm. Şimdi yeniden kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimizin iki sırasını, ilk iki sırasını tamamladıktan sonra üçüncü sırasına başlayacağız. Üçüncü sırasında ise kaydırma yapacağız. Kenar ilmeğimi örüyor ve örgümü çeviriyorum. Modelimizin üçüncü sırasındayız. Modelimizin üçüncü sırasında kaydırma yaparken e, modelimizin sekiz artı sekiz ilmekti. E, sekizinci ilmeğimiz, e, ilk motifimizin son ilmeği ters ilmekti. Bu ters ilmeğin sağında ve solunda yer alan birer ilmek bu üç ilmek ediyor. Şimdi üç ilmekten beş ilmek çıkarma işlemini buradan yapacağız. Motifimizin merkezi burası olacak. İlmeklerimizi ona göre ayarlıyoruz. Örgümün başına, modelimin başına yarım motif e, yaparak başlıyorum örgüme. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmekten sonraki iki ilmeğin içine giriyor ve düz olarak ikisini de kesip bir ilmek haline getiriyorum. Ardından arkadan gelen iki ilmeğin içine yine birlikte giriyorum. Düz olarak bir kesim, bir defa batıp alıyorum. Bir doluyorum, bir daha alıyorum. İki ilmekten üç ilmek çıkarttım. Ve sonraki bir ilmeği ters olarak ördüm. Şimdi sekiz ilmeklik tam motifimi yapmaya başlayabilirim. İki ilmeği kesip tek ilmek haline getirdim. Şimdi üç ilmeğin içine girdim. Bir doladım, bir battım, bir doladım, bir battım. üç ilmekten beş ilmek çıkarttım. Yeniden sıradaki iki ilmeği tek ilmek haline getirdim ve bir ilmek ipliği öne aldım. Ters olarak ördüm bir ilmeğimi. Ve devam ediyorum örgüme. Sıradaki iki ilmeğin içine giriyorum. Bir kesip aldım, kesermiş gibi ve bir doladım. Yeniden aynı yere girip bir daha aldım. Yani iki ilmekten üç ilmek çıkardım. Sıradaki iki ilmeğimin içine giriyorum ve bunu tek ilmeğe düşürüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimin üçüncü sırasını tamamladım. Çeviriyorum arka sırayı.
Kenar ilmeğimi alıyorum ve örmeye başlıyorum. Bu sırada da yine ilmekleri geldiği haliyle örüyorum. Sadece örgünün ön yüzünde ters olarak ördüğümüz ilmeği örgümüzün arka yüzünde bakın düz olarak örüyorum gördüğünüz gibi ve ters örmeye diğer ilmeklerimi devam ediyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Kalanları yine ters örmeye devam ediyorum. Bu sırayı da tamamlayınca toplamda dört sırayı bitirmiş olacağız. Çeviriyorum örgümü. Şöyle genel bir değerlendirme yapalım. Örgümün ilk kurulumunu yaparken iki ilmeği kestim. Tek ilmek haline getirdim. üç ilmekten beş ilmek çıkardım. iki ilmeği kesip tek ilmek haline getirdim. Bir ilmeği ters olarak ördüm. Sonrasında ise arka sırada ilmekleri geldiği şekliyle ördüm. Üçüncü sırama başlarken kaydırma yaptığım için e, örgümün başında ve sonunda yarım motif uygularken ortasında tam motif uyguladım. Şimdi yeniden örgümüzün başına dönüyoruz. Kenar ilmeği alıyoruz. Sonraki ilmeği, bir ilmeği ters olarak örüyoruz. İpliği arkaya çeviriyoruz. Sıradaki iki ilmeği kesiyor, bir ilmek haline getiriyoruz. Sıradaki üç ilmeğin içine giriyoruz. üç ilmekten beş ilmek çıkarma işlemini gerçekleştiriyoruz. Yeniden sıradaki iki ilmeğin içine girip ters olarak kesiyoruz. Özür diliyorum, düz olarak bir ilmek olarak kesiyoruz. İpliği kendi tarafımıza alıyoruz. Motifimizin son ilmeğini ters olarak tek başına örüyoruz. Devam ediyorum, sıramı tamamlayacağım. Sevgili hanımlar, yaptığım çalışmaları daha fazla kişiye ulaştırabilme adına kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğen butonunu tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi sıramın sonuna doğru gelirken evet, iki ilmeğimi kesip bir ilmek haline getirdim. İpliği kendi tarafıma aldım. Tek olan bir ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm ve işlem tamam. Modelimiz iki sıranın kaydırmalı bir şekilde düzenli olarak birbiriyle de, e, tekrarından ibaret sevgili hanımlar. Anlatım videomuzun sonuna geldik. Yeni modellerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.